Ay hemşire hanım, hastamız nasıl?
Nesi oluyorsunuz?
Ah ben nesi olmuyorum ki. O benim her şeyim.
Nöbetçi doktorla konuşsanız.
Gene kimseyi almıyor mu içeriye?
Yo, ondan değil de...
Öyleyse beni kimse tutamaz, giriyorum. Aa! Bu oda bomboş.
Hastayı bu gece kaybettik.
Ne? Kayıp mı ettik? Aman Allah'ım! Ay!
Yardım edin. Yardım edin lütfen.
Ay!
Yardım edin buraya.
Yardım edin ay!
Oğlum, ilk sen vurduğun için adam birden senin üstüne çullandı. Biz atlayana kadar da sen orada bayağı yumruk yedin.
Önemli değil abi, adam da haşat oldu ama. Ha?
Hop! Hop! Hop!
Filmin esas olanı geldi işte.
Yok canım. Esas olan burada. <laughs> Bazılarınız tanıyorsunuz ama tanıştırayım. Tarık. Bunlar da bizim çete elemanlarımız.
Dede, sen hiç karate dersi falan aldın mı?
Karate dersi almadım ama gençliğimde biraz boks ve biraz barfiks çalıştım.
Dedemin gençliğinde karate mi vardı be?
Vardı elbette. Ya ben o kadar eski miyim? Bari Kurtuluş Savaşı anılarımı da sorun.
Aman kaç defa sorduk, yaşını bile söylemedin bize.
Söylemem. Bediş bile bilmiyor. Aferin Oktay. Her delikanlının harcı değildir yanındaki kız için kavga etmek, biliyor musun? <laughs>
Ay ben bu sahneyi bir yerlerden hatırlıyorum.
Ee dede, daha da ne var ne yok?
Çok hırpalandın ama iyi dövüştün.
Ee, beş tane vurursan bir tane de yiyeceksin.
Çok doğru.
Ay sen kavgadan da mı anlıyorsun?
Ee, şey...
İki gözünü de sen patlatmışsın, öyle diyorlar.
Biraz abartmışlar canım.
E, kavga sırasında ortalıklarda yoktun. Hakikaten neredeydin Savaş?
Ben mi yoktum? Ee, şey, şey...
E çok sıkıştırdınız çocuğu, hıçkırık tuttu tabii.
Bırakalım da nerede olduğunu kendisi söylesin.
Söyle, neredeydin?
Masanın altındaydım.
Kavga oralara kadar yayılmış demek ki.
Ya dokunmayın çocuklar. Kavga etmesini bilmiyorsa saklanacak elbette. Kavga etmeden büyümüştür belki de.
Hı hı.
Öyle mi yavrum?
Hı hı.
Bak gördünüz mü? Aa.
Bükücüğüm.
Ha?
Annene telefon açacaktın, unuttun mu? Ha?
Ay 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 nasıl da unutmuşum.
Hadi ikile.
Ah Nejat'cığım ah. Ah yüreğim kanıyor yüreğim. Necmiciğimi kaybettiğime mi yanayım? Bana bir haber vermeden götürüp gömdüklerine mi yanayım? Beni adam yerine bile koymadılar. Ah alacağın olsun senin Bediş. Herkesten beklerdim, senden beklemezdim. Ah.
Düşünme artık kardeşim, olan olmuş bir kere.
Çok fena oldum Nejat'cığım, çok. Bu da mı gelecekti başıma? Ah Necmi Beyciğim, ah! Ne eziyetler ettim ben sana. Ne olurdu ilk evlenme teklifini kabul etseydim, ne olurdu? Bırak Nejat, bırak kardeşim. Bırak ben de öleyim. <laughs>
Saçmalamaya başladın ha.
Necmi Beyciğim olmadı. Ne anlarım ben bu hayattan?
Yeter lütfen. Sakin ol artık. Kendine gel.
Tamam Nejat, tamam. Tamam. Kendime geldim kardeşim. Buna da alışacağız tabii, ne yapalım? Ah benim kara yazım. Ah benim aptal kafam.
Ne inat be. Bu iş biraz fazla uzadı değil mi kızlar?
Evet öyle. Evet.
Biliyorum ya, tamam saçmaladılar. Hayır, çok saçmaladılar. Çok çok fena saçmaladılar. Evet, affedilir gibi değil. Yani anne ve babam olmasalar amma eşeklik yapmışlar falan diyeceğim ama diyemiyorum tabii.
Ne kadar kötü olursa olsunlar hiçbir babaya bu yapılmaz.
Sen kötü değilsin ki dede.
Kötü olduğumu varsayalım. Yani bazı bazı sapıtıyoruz. Ben bunu biliyorum. İnsan biraz surat eder, ters konuşur. E bir iki gün selam vermez. Hemen kaldırıp atılır mı insan?
İkna oldum dede.
Aa.
Affedilir gibi değil, tamam.
Heh.
Tamam tamam. Ben bir şey mi anlıyorum acaba? Sen gitmek istemiyorsun. Konuş. Konuş dedim.
Bedişciğim, Zeroş çok hoş bir kadın. Bana karşı çok iyi davranıyor ama sıkılıyorum onun yanında. Bana göre değil.
Öyleyse evimize dede. Senin evin orası.
Hayır, asla. Otele giderim, yine de eve gitmem.
Dedeciğim eve gel. Onlarla konuşma. Ben senin yemeğini odana getiririm.
Hayır dedim Bediş, canımı sıkma.
Peki anlaşıldı.
Necmi dede, benimle kalır mısın?
Dede?
Sığınağa?
Evet.
<laughs> Yahu rahatsız etmeyeyim.
Aa, e, Savaş seni çok seviyor.
Kesinlikle rahatsız olmam.
Dede lütfen.
Ya çok memnun olurum ama bu akşam Zeloş'a gitmeliyim. Ayıp olmasın. Yarın taşınırım.
Tamam, biz de yarın sabahtan yerini hazırlarız. Çak. Eyo eyo eyo.
Saçmalama çak.
<laughs>
<laughs>
Aa.
Birazcık konuşalım.
Konuşalım.
Haksızlık ediyorsun.
Kime haksızlık ediyorum?
Kendine, herkese, başta Necmi Bey'e.
Bu konuyu açmayalım.
Anlattıklarına bakılırsa Necmi Bey neşeli, fıkır fıkır bir adammış. Bu halini görse üzülürdü.
Çok özleyeceğim, çok.
Hadi. Sağlığına arkadaşım.
Sağlığına.
Oh, bak şimdi. Bakıyorum da bayağı emek vermişsiniz.
Daha çok kızlar uğraştı. Seni çok seviyorlar.
Ben de onları çok severim.
Neden evine gitmek istemedin?
Beni istemiyorlar da ondan.
Aa, inanmam.
Doğru söylüyorum. Kulaklarımla duydum. Oğlumla gelinim aralarında konuşuyorlardı.
Yanlış anlamışsındır.
Bediş de ilk baştan inanmak istemedi ama... Aa, boş ver. İçelim hadi.
İçelim.
Hmm.
Ne söylediklerini tam olarak bilirsem belki ben de ikna olurum.
Yaşlandı. Bundan kurtulalım. Özel bakım evine verelim. Yeter mi ha?
Yeter.
Ya. Lan hey!
Hey!
Hey! Var mı lan bize yapan para?
Var mı?
Geç! Geç lan! Sana da hey ulan it oğlu it.
Hey be!
Ya sarhoş musunuz? Nesiniz siz? Ya Allah Allah.
Ya ya, sarhoş oldum galiba.
Ben, bana da öyle geliyor.
Bence sarhoş.
Hayır, hayır. Bence sarhoşuz. Hey, var mı lan? Ha? Var mı lan? Hey! Şşş, bana bak. Nereye gittin lan? Ya burada biri vardı arkadaş. Ya yerinde dursana. Şşş, sesi çıkarma. Şimdi gideceğiz. Tamam, takip et.
Tamam.
Allah Allah. Hasta olacaksın Mefaret. Yatağına yatsaydın ya.
Yok yok, yatak filan istemiyorum. Abicim sen git yat.
Ben adamı yerim be.
Hey be!
İşte burası.
Nereye geldik biz?
Mefaret'in evi. İlk defa sarhoş olarak ziyaretine geliyorum.
Sen dur. Ben gidip kapıyı çalayım.
Oo, olur mu öyle şey ya? Bir dakika. Sen gidip zili çal. Ben burada durayım. Bir dakika, bir dakika. Yanlış. Yanlış olur mu ya? Mefaret! Ulan! Aç dedim ulan! Aç kapıyı Bana bana!
Tövbe tövbe. Allah'ım aklımı koru.
Bunu burayı!
Allah'ım bana yardım et. Bana yardım et Allah'ım.
Mefaret!